Evet, böyle çekmeye karar verdim. Selam herkes, ben Eda. Bugün Berlin'e gidiyoruz. Aslında bizim küçük bir turumuz var. Küçük bir tur gerçekleştireceğiz. Berlin, Köln taraflarına gideceğiz. Devamı sürpriz olsun artık. Ama bu vlogda Berlin'i göreceksiniz. Bu vlog 5 dakikalık da olabilir. <laughs> 25 dakikalık da olabilir, artık göreceğiz. Çantalarımız hazır. Bir tane sırt çantasıyla gideceğiz. Dönerken bagajsız uçak bileti aldık ucuz diye. Öyle. Burada hemen sivilcem çıktı. Cildim mahvoldu. Cildim seyahate gideceğimi anladı.
Şaşırtıcı mı?
Değil. Dolabı da görmeyin. Size yemin ederim ki hiç yerim yok. Yani magnetlik yerim var mı? Onu da bilmiyorum. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Çantanı gösterir misin bize?
Kocaman oldu. Bununla gerçekten gezeceğim yani. Buna bakın.
Yani sadece magnet sığar şuraya 3 tane falan ki bizim 3 tane magnet sığmayacak.
Aynen. Gerçekten öyle.
Şuna bir bakın. Burada neler var mesela? Şurada neler var? Buradan bir kablo çıkıyor. Yani oda turu gelmeli mi? Gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
15 like'a çekiyoruz.
Yorumlara. 15 like gelmez ki kanka, 11 abonem var. Canım arkadaşlarım, oda turu istiyorsanız yorumlara oda turu istiyorum yazın. Biraz etkileşim verin. Hadi. Şurada 12 kişiyiz. Çok heyecanlıyım, çok. Giyinme vakti. Şimdi yerim olmadığı için, hiç yerim <laughs> olmadığı için bunu içime giydim. Üstüme şu kazağımı giyeceğim. Onun üstüne bu ince blazer'ı giyeceğim. Onun üstüne de mont giyeceğim. Bereme de yer yok. Beremi de taktım o yüzden. Sizce bu kemeri takayım mı? Bir yanım tak diyor, bir yanım takma diyor. Karar veremedim takıp takmayacağımı. Orada ben aslında şöyle hayvanlı şeylerden hoşlanmamam biraz vahşice duruyor ama çok moda diye aldım. Kemer takmamaya karar verdim. Acil bolt çağırmam lazım. Kanka bir şirinler akar mı?
Bir de arkamda mı gözüküyor ya?
Selam. Şimdi Flixbus'ımızı bekliyoruz. 10 dakika var gelmesine. Hala gelmedi. Umarım bu normal bir şeydir. Arkadaşımın midesi bulanıyor biraz. Çok hızlı kahvaltı yaptık. Can arıyor. Yola çıktık. Gidiyoruz. Az önce pasaport kontrolünden geçtik. Çok gerildik tabii ilk defa olunca. Ve polis Türk çıktı. Evet. Ondan sonra yaklaştı bize. Türk müsünüz dedi. Dedik evet Türk'üz. Hiçbir olay yok aslında. Pasaport kontrolünde. Vizen var nihayetinde. Süresi belli. Ama insan bir geriliyor tabii. Öyle. Otobüsten indik. Şimdi meydana gideceğiz. Orada açacağım. Yemek yememiz lazım. Çok acıktık çünkü dehşet acıktık. Biletimizi aldık otomattan. Türkçe seçeneği var bu arada. Seyahat ederken bu bölgelere dikkat etmeniz lazım. Yani bahsettiğim A, B bölgeleri. Atıyorum B bölgesine gideceksiniz ama C için bilet aldınız. Ceza yiyorsunuz 60 euro. O yüzden bunlara dikkat etmeye çalışın. Şimdi nereden bineceğimize bir bakmamız gerekli. Ama sanırım buradan. Evet. Doğru yönmüş.
Ne yazmış?
Tamam canım.
Hoş geldin.
Aslında desteklemiyorum ama uygun koşullar sağlanınca aç kalmıyorum.
Erkekler sen
Ne olduğunu bilmiyorum ama bu ne? Gideceğimiz yere geldik. Tabii ki buraya. Fiyatlar böyle bilginize. Sadece patates kızartması seçeneği de var. Soykırım anıtına geldik. Tabii hava yağmurlu, kapalı, hiçbir şey görünmüyor ama burada 2711 tane anıt taşı var. Naziler tarafından öldürülen 6 milyon Yahudi'yi sembolize ediyorlar aslında. 2005 yılında yapılmış. Bu kadar tek düze duvarlar çünkü sizden hissetmenizi istiyorlar. Bu soğukluğu, anlam vermenizi istiyorlar, düşünmenizi istiyorlar. İçeri girebilecek miyiz bakalım. Maalesef içeri girilmiyor ama belki şuradan da şöyle çekebilirim. Hatta çiçekler bırakılmış. Şöyle yani sadece taş var ve sizin bunu kendi içinizde düşünmeniz isteniyor aslında. Amaç bu.
Beni özellikle üstlerinde hiçbir şey yazmaması etkiledi. Yani amaç etkiledi. Gerçekten hoş. Gündüz de görmek isterim burayı. Zaten bu gezi çok kısa olacak. Çok da bir şey yapamıyor olacağız ama olsun. Çekiyorum yine de. Evet, yapı bu. 1788 yılında Prusya Kralı tarafından yaptırılmış. Berlin'in sembolü zaten. Aynı zamanda özgürlüğün de sembolüymüş. Çünkü Soğuk Savaş döneminde Doğu ve Batı'yı ayıran sınırın yanında kalıyormuş. Etrafı da göstereyim. Bu da diğer kısım. Sanmayın ki şarjım bitti. Vloga devam edemiyorum. Son ana kadar çekiyorum her şeyi. Şimdi Starbucks'tayız. Tam az önce çektiğim kapının karşısındayız. Çok güzel bir Starbucks o yüzden burası. Saçlarım ıslandı. Berbat durumdayım ama olsun. Şimdi biraz burada dinleniyoruz. Telefonumu şarj ediyorum. Sonra parlamento binasına gideceğiz. Orada görüşürüz. Konumu değiştiriyoruz. Berlin Katedrali'ne gitmeye karar verdik. Şu an bulunduğum nokta böyle. Ve ben nereye bakacağımı şaşırdım. Gerçekten nereye bakacağımı bilmiyorum şu an. O kadar güzel mimariler var ki şu an aklımı kaçırmak üzereyim. Dediğim gibi nereye bakacağımı şaşırdım. Gerçekten çok güzel. Burası üniversite. Sonrasında burada oteller var. Şurada yerin altında bir şey var. Ona gidince göstereceğim size. Burada kilise var. Opera binası burasıymış ve yine Berlin duvarını yaptıran kral buraya yaptırmış. Yani 1700'lü yıllar diyebiliriz. Mükemmel görünüyor. Burada en çok sevdiğim yapıt sanırım bu olabilir şu meydanda. Meydanın tam ortasındayım şu an. Böyle görünüyor. Humboldt Üniversitesi. Hazırsanız hikayeyi anlatıyorum. 10 Mayıs 1933'te Nazi Teşkilatı, Nazi ideolojisine ve Alman kültürüne uymayan bazı kitaplar olduğunu düşünüyor. Ve buradaki bir takım üniversite öğrencileriyle de birlikte bu kitapları yakıyorlar. Tam olarak bu meydanda, bu merkezde. Şu an göstereceğim yerde yerin altında yakılmış kitapların kitaplığı kütüphanesi olarak simgeleniyor. Boş bir oda olarak görünüyor.
Şöyle göstereyim. Gerçekten Almanların bu olayına bayıldım. Yapılan hiçbir şeyi unutmuyorlar. Her şeyin bir anıtı var, bir müzesi var. Şehrin nasıl tekrardan kendi ayakları üstünde durduğunu sembolize ediyor bence bunlar. Ve bence Almanlar da bu işi çok güzel yapıyor. Bu meydana gelirseniz mutlaka şuradan aşağı bakın. Şurada da bahsettiğim kilise var. Umarım doğru anlatabilmişimdir. Umarım bir yanlışlık yapmamışımdır. Şimdi şu kiliseyi size tekrardan göstereyim. Berlin'in Katolik Piskoposluğu'nun merkeziymiş. Yine detaylar muazzam gerçekten. Bence böyle mimarileri akşam görmek de ayrı hoş oluyor. Ben aynısını Efes'te de hissetmiştim. Evet, bu merkezde böyle. Her bir köşenin anlamı var. Çok hoş gerçekten. Berlin Katedrali. Şu an çok uzağız, yanına gideceğiz. Şu da bu arada bir diğer meydandaki TV Kulesi. Almanya'nın en büyük yapısı. Evet. Bu da diğer tarafı. Bir daha gelinecek buralar arkadaşlar. Çok güzel. Umarım hasta olmayız. Gerçekten çok ıslandık. Şimdi bir kafeye geldik. Çünkü artık üşümeye başladı. Sırtımız ağrımaya başladı. Şundan dolayı sıcak bir şeyler içeceğiz. Bir de tatlı bir şeyler yiyeceğiz. Çayı aldım tabii ki. Donduk. Bir de donat aldım. Raffaello'lu donat. Çatallar. Geldi. Orada burnum akıyor ve daha gezeceğimiz 4 ülke falan var. Bu hiç hoş değil. Çok iyi. Beğendim. Şimdi parlamento binasına gidiyoruz. Ve yine şu favori kapımı orada görüyorsunuz. Ondan geçeceğiz gitmek için. Şu tarafta kalıyor. Şöyle arkadaşlar, parlamento binası ama şu an kapalı, giremiyoruz. Size bir bilgi vereceğim. Cam kubbe var, görüyor musunuz? Şimdi onunla ilgili bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi kameram çok kötü görünüyor ama anlatmak istiyorum size. Parlamento binası Almanya'daki diğer yapılarda olduğu gibi bir takım zararlar görüyor ve tekrardan yapılıyor.
Az önce gösterdiğim cam tavan da restore edilirken orası cam şeklinde yapılıyor. Bunun nedeni de Berlin Parlamentosu'nda, yani Alman devletinde demokrasinin şeffaflığını temsil ediyormuş. O yüzden cam şeklinde yapmışlar. Böyle, bu da benim gölgem. Berlin vlogu bu kadar. Artık kapatmamız gerekiyor. Sürpriz.
Sürpriz mi? Tamam.
Sürpriz söylemiyoruz. Bir sonraki durakta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Tekrar ediyorum sevgili arkadaşlarım ve sevgili aile.
Berlin'den sevgiler.
Hiç yerim yok. O yüzden hiçbir şey alamadım size. Kusura bakmayın.
Ben şahidim.
Şimdi biz Flixbus'a yetişiyoruz. Hoşçakalın. Görüşürüz. Oh, yağmur. Bay bay.
Şirinler dansı talep ediyorum.